Afyon merkezden geliyoruz. Zaten Afyon'da tek ayda yılda bir Motofest etkinliği olduğu için çoğunluk burada zaten Afyon kesim. Bu yıl birazcık performans düşük gibi. Hani geçen seneye göre sanatçılar birazcık daha yani düşük geldi bana. Geçen sene daha eğlenceliydi, ondan önceki sene de daha eğlenceliydi. Hani yine güzel sanatçılar var, yok değil ama bir iki tane yani çok fazla verim alamıyorum diyeyim. Yani Sezen Aksu olabilir, Level C beş olabilir.
İddialı.
Hani Yıldız Tilbe olabilir belki. Yani daha iyileri olabilir. Kamp yapacağız. Hani arkadaşlarımızla vakit geçirmek için çok güzel bir alan, ortam oluşturuyoruz burada. Hep beraber güle eğleye geçiriyoruz yani. Seneye birazcık daha güzel, birazcık daha korumaların artması, daha iyi şeyler olması gerekiyor. Burada hani yemek yapmak için bıçak bile almıyorlar içeriye. Çünkü diğer kötü insanlardan dolayı, kavga çıkartan, huzursuzluk çıkartan insanlardan dolayı birazcık içeriye alet edevat sokmamız yasaklanıyor. Bu kötü bir durum. Umarım seneye öyle bir şey olmaz.
Ben Muğla'dan geliyorum. Yani olabildiğince festivalin tadını çıkartmak, sanatçıları dinlemek, yeni insanlarla tanışmak birinci önceliğim bu. Diğer zamanda arkadaşlarımla vakit geçirmek, yeni insanlar tanışmak dediğim gibi. Yani birinci önceliğim bu benim. Öncelikle eksik gördüğüm konu olarak bence sanatçı süreleri çok az. Bence belki sanatçılar daha uzun süre kalabilir. Bu herkes için daha iyi olur ki herkes de böyle düşünüyordur tahminimce. Diğer şey olarak birazcık daha böyle popüler kültüre, yani yeni nesile hitap eden sanatçıların gelmesi daha iyi olabilir. Ama onun dışında getirdiğimiz Burcu Hanım'ın getirdiği sanatçılar, şu anki günümüz, şu an bugünün sanatçıları ve gelecek günün sanatçıları ve dünün sanatçıları gayet güzeldi. Konserlerde gayet coşkulu ve heyecanlı geçiyor. Son derece memnunum.
Seneye hangi sanatçının olmasını isteriz?
Şam.
Merhaba, ben Afyon'da yaşıyorum. Buradan geliyorum. Bol bol eğlenmeyi bekliyorum öncelikle. Güzel vakit geçirmek istiyorum. Şu ana kadar gördüğüm atmosferde buna uygun. Eğleneceğimi düşünüyorum. Gelen sanatçılardan memnun. Özellikle Nilüfer için aldım bileti diyebilirim. Çok seviyorum, hayranıyım. Düğün şarkımız da Nilüfer'dendi. Geçen sene gelemedim. Gelenlerden çokça övgü duyduğum için bu yıl gelmek istedim. Ben yana döne Sezen Aksu bekliyorum. Umarım gelir. Memnunum. Ee, daha da güzel olarak devam edeceğini düşünüyorum.
Çok güzel, beğendim. Şu an sen, ben de motorcuyum yani. Çok seviyorum. Her zaman hayalim böyle şeylik yapmak. Babamdan söyledim geçen sene de motor alır mısın diye. O da tamam kızım dedi yani. Alırım dedi. Geçen sene inşallah beklentinden al- bekliyorum yani. Semicek. Yarın ama bugün Motivol mu ne varmış var bilmiyorum. Yarın yine gelmek isterim sırf Semicek için geleceğim. Hayır, burası e, şey için haberim yoktu benim. Arkadaşımın annesi söyledi. O yüzden geldim ben de sev hem konser.
Peki seneye hangi sanatçıyı istiyoruz?
Aleyna Tilki olursa çok iyi olur.
Çok güzel oyunlar falan da var. Ben seviyorum. Bir de konser izliyorum. Çok güzel oluyor. Evet, çok memnunum. İkilemi bekliyorum.
Seneye hangi sanatçı gelsin?
Demet Akalın.
Vallahi şöyle söyleyeyim, en büyük değişen şey Afyon halkının konserlere olan ilgisi, konser bilinci, etki, tepki, her şeyi öğrendik. Artık sanatçılar kendilerine göre değil bize göre konser veriyorlar. Bir şeyi ne kadar çok sık yaparsak o kadar çok kalite artar. Şu anda da gördüğümüz şey o. Gittikçe artıyor. En büyük de gençlerimizin Sakin ve güzel bir şekilde şu konsere katılması her şeye değer. Festivalde eksik gördüğüm şey reklamının çok yeterli olduğunu sanmıyorum belediyemiz tarafından. Çünkü geçen, geçen seneden farklı olarak bir tek Vefa Bozacısı'nı gördüm. Ama Türkiye'nin çok büyük, çok fazla nadide firmaları ve temsilcileri var. Daha iyi reklam yapılırsa hem sponsorluk açısından hem de onlara hem de bizim açımızdan daha fazla katılımcı olur. Biraz daha reklamı artırılırsa daha faydalı olur diye düşünüyorum. Arada bir iki tane çıksa da her sene güzel.
En beğendiğiniz hangisi?
Debilüman, de, Dedubluman diyemiyorum bile ama Zeynep Yastık'ın performansı şu ana kadar izlediğim en kötü performanstı dün. Hiçbir şey yoktu maalesef. Ama işte aynayı bekliyoruz. Bizim çocuklar Sevinç'yi bekliyor, gençler. En büyüğü de her sene hit diyebileceğim, yani orta yaş, yani kırklı yaşlara hitap eden sanatçının getirilmesi. O, o zaman da çok büyük kalabalık oluyor. Mesela Erol Evgin, Ajda Pekkan. Mesela bu sene gelecek olan Nilüfer. Bu tür sanatçıların da getirilmesi çok hoşuma gidiyor. Misafir sanatçılar, Gökhan Güney'in gelmesi, işte yaşlı neydi Gülden e, Karaböceğin gelmesi. Bu sene de yanılmıyorsam Hakkı Bulut söylentisi var. Onun gelmesi. Yaş açısından diğer gelecek, yani geç yaş dediğimiz bizlere hitap eden e, kesimin de buraya gelmesini sağlıyor. Gençler, orta yaşlılar, dedeler, nineler hepsi bir arada. O kadar güzel bir e, şey ki, festival ki. E, o yüzden e, gittikçe de daha çok profesyonelleşiyor. Sadece tuvaleti bir tane daha koysalar çok daha iyi olacak. Bir tek o. Çünkü çok kalabalık olduğunda e, yetmiyor.
Öbür sene hangi sanatçıyı bekliyoruz?
Vallahi gelmeyen kalmadı, kal, kaldı mı? Yani Orhan Gencebay'la şey kaldı yani. Ee, ne diyeyim? Hitlerden Orhan Gencebay var. Ama pop sanatçılarından da mesela neydi, bir Hande Yener'i görmek isteriz. Emre Aydın mesela, bu tarzda görmek isteriz. Hemen hemen iki tarafa da hitap edebilecek tarzda sanatçılar. Ama bayağı da gördük yani, epey de <laughs> sanatçı gördük şimdi. Gördüğümü söylemeyeyim diye zorlanıyorum. Şu da geldi, bu da geldi diye. Ama beğeniyoruz. Tek dileğimiz sonlandırılmasın. Devam edebildiği kadar devam etsin. İnanın sanatçılar bile, ilk defa gelen sanatçılar bile şaşırıyorlar seyirciye. Hep öyle. Mesela iki sene önce miydi Ferhat Göçer? Ya adam çıldırdı burada ya. Burada yüz, yüz on bin kişi var diye. Kameraya aldı, herkese atacağım ben şimdi falan diye. Çıldırdı adam. Çıl Vermedim dedi yüz on bin kişiye. Yani bu çok aslında çok güzel bir şey. Ve o gelen yüz on bin kişinin tek ses onu dinlemesi. Çok hoşlarına gidiyor. E bizim de hoşumuza gidiyor.
Ben İstanbul'dan geliyoruz. İlk gelişimiz bu sene. Güzel. Daha ilk ikinci günümüz olduğu için biraz daha alışamadık ama bugünden sonra açılacağımıza inanıyorum. Geçen sene ben gelmedim ama bizim başka ekip geldi. De bayağı iyiymiş, canlıymış ama bu sene bakacağız. Ben normal arabayla geldim. Burada villa tuttuk biz kendimize. Kalabalık geldik, beş kişi falan.
E, villa tuttuk, kaplıcalara gelmişken hepsini bir arada çıkaralım. Dün Dübliminal çıktı. Dün o vardı. E, güzeldi sahnesi. E, önümüzdeki sahnelerde daha iyi olacağına inanıyoruz. Semicek falan gelecek. Güzel sanatçılar çıkacak.
Peki seneye hangi sanatçıyı bekliyoruz özellikle?
Blok olabilir, C, Level C beş olabilir. Yani bu tarz yeni nesil e, rapçilere yer vermeleri gerekir. Eksik yok yani. Şu an olarak e, her şey mevcut içeride. Dışarıya çıkmadan bütün ihtiyaçlarımızı içeride karşılayabiliyoruz. Böyle bir organizasyonda alkol olması gerekiyordu ama alkol yok bir tek işte. Maalesef bir eksiğimiz alkolümüz var.
Favorilerimizden biri. Her sene buradayız hemen hemen. Gençlik spor çalışanıyım. Burada güvenlik görevlisiyim. Ondan dolayı her sene hiç kaçırmıyoruz. Geliyoruz, buradayız. Güzel bir deneyim, sanatçılar güzel. Bütün sanatçı önerdikleri, gelenler gayet güzel, eğlenceli. Bizi bir harekete geçiriyor yani.
Beklediğiniz sanatçı hangisi?
Şu, şu an Semicenk. Hiçbir fark yok aslında. Hani her şey tertemiz. Düzen olarak, dizayn olarak, e, kurgu olarak her şey çok güzel. Hiçbir şey farklılık görmüyorum. Her zamanki gibi titizlikle çalışılıyor. Bundan çok memnunuz.
Seneye istediğiniz sanatçı var mı?
Yani ben e, Özcan Deniz hayranıyım. Gelirse neden olmasın? Çok güzel, fanatik olarak dinlerim.
Şey, e, de, Debu Leman için geldik.
Heh, geliyor.
Devur, Devur, Devur Leman ne işte? Dev, Devur Leman işte.
Ne Leman?
De, Debu, de, Debur.
Heh, anladım.
Debur Leman.
Hangi şarkısı en çok sevdiğin, hoşuna gitti?
Gül. Annem Afyon postasından bilet kazandı.
Anne bir. Son sanatçının adı neydi?
Ayna. Ayna.
Ayna. He, ayna. Ben ayna için. Ben de ayna için yani.
Abla buraya Ati iki dört iki gelse buraya kadar.
Motive geldi, yetmiyor mu?
Müslüm Baba.
Neden?
Müslüm Baba gelsin.
Bize yetmez.
Müslüm Baba gelsin yeter.
Bence çok güzel, kalabalık, çok güzel. Ben çok beğendim. Ben hepsine geldim. Her zamanki gibi çok güzel. Bence artık daha çok böyle burada düzenlenen yemekçiler falan var. O iyi oldu. Genel olarak gelen sayısı da çok arttı. Daha iyi oldu. Sanatçılar bence birazcık daha gittikçe kötüleşiyor. Daha yani <laughs> bilinmeyenler geliyor açıkçası. İlk başlarda Ceza, Aleyna Tilki falan geliyordu. Daha güzeldi bence. Bence biraz polis sayısı daha artmalı. Kavgalar çok oluyor çünkü. Onun için her şey çok güzel.
Çok güzel buldum gene her zamanki gibi. Ben e, tabii her yıl gelmedim. Böyle iki üç yıla bir falan geliyordum. Bence önceki yıllarda benim geldiğim kadarıyla birazcık kötüleşti gibi. Zamanında Aleyna Tilki, Murat Boz falan da geliyordu benim hatırladığım kadarıyla. Polis sayısı kesinlikle arttırılmalı. Onun dışında yok.
Bence çok güzel ama biraz fazla kalabalık ve yer, yer çok karışık geldi bana. Hani önceki yıllardan da biliyorum ama her yıl biraz karıştırıyorum. Mesela arkadaşlarımı bulmakta çok zorlanıyorum. Her yer çok karışık geliyor. Çok kalabalık olduğundan dolayı. Ama ben beğendim yani, güzel. Bence benim çok karşılamadı. Önceki yıllarda daha güzel. Mesela yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Oğuzhan Koç falan gelmiş. Yani daha çok iyiydi bence. Bu sene çok fazla yok gelen iyi sanatçı dinlediğim.
Sen hangi sanatçıyı istiyorsun?
Ben de Hande Yener diyecektim. <laughs> Ee, Başka şu anda Hadise olsun. <laughs>
Şu anlık atmosfer müthiş. Yani kalabalık, bütün şehirden gelenler. Herkes çok güzel. Biz de çok güzeliz her zamanki gibi. Devam etmesini bekliyoruz bu şekilde. Geçen sene daha güzeldi.
Neden?
Daha yoğundu. Yani iğne atsanız yere düşmüyordu. Şu anda böyle ama geçen sene ayrı bir atmosferi vardı. Daha çok yani bizim çevremiz, bizim Afyon'umuzun çevresi. Hep kavgacı, dövüşçü oldular. Çocuk eğlenme parkı olsa daha güzel olurdu. Mesela aileler gelebilirdi her yerden. Çocuklarıyla korkmadan gelebilirlerdi. Yani kimi bekliyorum? Mesela yani bana kalırsa ben Emre Övekçiyim. Yani Emre Övek tarzı insanlar. Gökhan Şen olsun. Öyle insanlar. Bu Motive falan mesela Motive'yi herkes bilmez. Sadece yeni nesil biliyor. Yani bizim bildiğimiz şeyler değil bunlar. Seneye Emre Övek'in gelmesini beklerim. Emre Övek'i dinlemenizi yoğunla talep ederim. Yani yoğunla isterim.
Bence atmosferi güzel ama geçen seneye göre birazcık sanatçılardan mı artık şeyden dolayı ses sisteminden birazcık şikayetçiyiz ya. Geçen sene normalde dışarıya kadar duyuluyordu bu ses sistemi ama şu anda yani burada zor alıyoruz o sesi. Bununla ilgili daha güzel bir çalışma yapabilirlerdi bence. Seneye de Blok üçün gelmesini çok istiyorum. Şu an bence her şey gayet güzel. Afyon halkı da güzel bir ilgi ve alakası gösteriyor. Onun harici daha güzel sanatçıları bekleriz. Afyon daha güzellerine layık bence. Ya Semih Cenk'i bekliyorum yarın için. Onun için daha güzel. Bir de İkilem.
Festivalin ikinci günü daha önce katılmamıştık. Bu sene e, nasip oldu katılmak. Uzun zamandır dışarıdaydık. Çok güzel. Başkanımız çok güzel hazırlamış buraları. Gençler olarak devamını diliyoruz İnşallah. Yarın, ötesi diğer günler. beş altı senedir ilk defa bugün katılmak nasip oldu. Çok güzel. Bu kadar kalabalık Afyon'da görmemiştim. Ayrıca hani yerler falan çok güzel olmuş. Asfalt, standlar düzgün. Bütün gençlere tavsiye ederim. Benim en çok beğendiğim sanatçı Tarkan. Tarkan gelirse Afyon'a iyi olur.
Kaan Taşçı gelsin.
Sefo gelsin. Sefo gelsin.
Önceki sene daha güzeldi. Sanatçılar yani e, biraz daha genç yaş gruplarına hitap ediyor zannımca. Biz daha yaşlı grup kaldığımız için belki de o yüzden. <laughs> Burada aynı. Şu ana kadar aynı. Bu kadar.
Bence Semih Cenk.
Semih Cenk çıkmadı daha ama.
Çıkacak ama.
Ama bence gene aynı. Bence gene aynı.
Bence Semih Cenk.
<laughs>
Festival güzel aslında. Hani insanlar, yeni insanlarla tanışabiliyorsunuz, sosyalleşebiliyorsunuz. Gayet güzel, eğlenceli bir ortam. Konser, arkadaki müzik güzel.
Tabii Duman da dinlemek isterdim burada ama <laughs> maalesef nasip olmadı. Umarım Duman'ı da bekliyoruz buraya. Dolu Kadehi Ters Tut ve Yaşlı Amcayı da bekliyoruz.
Ben gayet güzel buldum. Bence çok güzeldi. Yani beklentileri karşıladı. Afyon çok büyük bir şehir olmamasına rağmen bence şehre göre çok büyük bir şey bu. Ben böyle düşünüyorum şahsen. Geçen sene gelmiştim. Ha, Madrigal. Madrigal çok güzeldi. Ben geçen sene Madrigal'i çok beğenmiştim şahsen. Bu sene de Dedublüman çok hoşuma gitti gerçekten. Özellikle gitarist şarkıyı yaşadı yani. <laughs> Ondan <laughs> o yüzden çok güzeldi bence Dedublüman. Kesin, kesinlikle beklentilerimi fazlasıyla karşılayan bir grup oldu. Çok eksiklik görmüyorum. Bence gayet beklentileri karşıladı. Gayet de güzel bir programdı. Benim beklentilerimi fazlasıyla karşıladı diyebilirim. Duman ve Skapova'yı görmek çok isterim. Duman veya Skapova ikisine de razıyım. Kaan, Batu.
Duman'ın en sevdiğiniz şarkısı ne?
Zaafından.
Hepsi çok güzel.
Ee,
Ben yeni albümlerinden, Kufi albümünden Teessüf Ederim ve Anılar O Geceler demek istiyorum.
Bu akşam güzel, nerede benim kafam güzel. Burayı coşturabilecek şarkıları olan bir sanatçı olduğu için nerede bu akşam?
Evet, evet.
Akşam e, içerim ben bu akşam. E, köprü altı, nerede benim kafam? İyi de bana ne? Eyvallah, göndermeli göndermeli.
Ne güzel.
<laughs> Dediğim gibi bence Duman kesinlikle gelmeli seneye.
Ben festivali gayet güzel buldum. Sanatçılar da gayet güzeldi. Benim beklentilerimi şahsen karşıladı. Özellikle Dedublüman en sevdiğim sanatçılardan biriydi zaten. Çok güzeldi ya. O gayet güzeldi, evet.
Eksik var mı festivalde?
Eksik olduğunu düşünmüyorum ya. Benim beklentilerim dediğim gibi karşıladı. Çok güzeldi bu sene. Geçen sene de öyle. Bayağı güzeldi yani. Benim beklentilerimin hepsini karşıladı. Duman ve Yaşlı Amcayı görmek isterim.
Duman fanlarına yakalandım.
Evet. Bayağı seviyoruz yani Duman'ı.
Adamlar da
Adamlar da. Ya Madrigal de gelebilir. Bence hepsi çok güzel sanatçıların, evet.
Türkiye'deki tüm rock gruplarını bekliyoruz Afyon'a.
Kaan, seni bekliyoruz buraya Batuhan'la.
Kaan abi! Kaan abi!
Ben şöyle söyleyeyim, ben festivale babam için geldim. Babam bana bilet aldı. Ben bilmiyordum. Festivale gelmeyecektim normalde. Babam bilet alınca gelmek zorunda kaldım. <laughs> Level C beş destekliyorum.
Seneye o mu gelsin?
Evet, Level C beş.
Teşekkür ederiz.
İlk öncelikle çok heyecanlıyım. Daha birçok sanatçı ağırlayacağız Afyon'da. Düzenli olarak da zaten Motofest'e katılan birisiyim. Geçen sene, geçen seneden önceki sene katılıyorum hep. Bu sene değişiklikler fark ettim. Daha kolay giriş yapabiliyoruz. Artık giriş, nasıl desem, giriş yapmak daha gelişmiş. Q R'la falan da giriş yapabiliyoruz. Onun dışında dün Zeynep Bastık ve Dedublüman'ın performansı çok iyiydi. Bu sene de özellikle Ayna'nın performansı çok iyi. Özellikle doksan ve iki binli yılların Aynayla büyüdü doksanlı iki binli yıllar. Ben de Aynayı sevdiğim bir gruptur. Teşekkür ederim. Bir sonraki senede özellikle Duman'ı ve Mor ve Ötesi'ni bekliyorum. Çok teşekkür ederim.
Vallahi abi. Ya. <laughs> Merhabalar efendim. Buyurun.
Festivalin ikinci günü ne hissediyorsunuz?
Vallahi abi çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Motive geldiği için bayağı sevinçten çıldırıyoruz. Tabii tabii Motive'den harici dün es, kim gelmişti?
Zeynep Bastık.
Zeynep Bastık hanımefendiyi daha çok beğendik. Tabii de Motive erkek olduğu için pek beğenemedik onu. Olsun, Zeynep Bastık bizim için.
Yarın sevecek Yaş sınırlaması gelsin lütfen ya.
Problem.
Artı yirmi beş veya altı.
Tabii bu sene çok rahatız, çok rahatız. Geçen sene göre bu sene çok iyiyiz. Geçen sene daha alışamamıştık, bu sene çok iyiyiz. Güvenlik eksikliği var, var mesela. İlk başta güvenlik eksikliği var, hiç arama yapmıyorlar. Bıçak, silah her şey sokabilirler buraya. Girişte hemen yalandan dokunup geçiyorlar. Dört dört arama yapılması lazım. Pardon, kusura bakmayın. Böyle hayırsızlar için.
Seneye gelmesi, seneye gelmesini istediğiniz bir sanatçı var mı?
Var tabii, olmaz mı? Blok üç en başta favorimiz. Ondan sonra Normander, Normander, Heymen. Bunlar bizim için çok önemli kişiler. Başka bir isteğiniz yoksa biz gidelim, yeterli.
Teşekkürler.
Bunu paylaşacağım abi.
Paylaşacağım.
Tabii tabii, rica ederiz. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Abi çok güzel gidiyor. Yani şu sanatçılar falan gayet iyi. Beğeniyoruz.
Bence hiç iyi değil.
Neden?
Kimse eğlenmek için gelmemiş. Herkes dolaşmaya, birbirini bulmaya gelmiş. Geçen sene herkes gayet eğleniyordu. Şimdi birine ne baktın kavgası çıkıyor mesela yani. Geçen sene herkes kendi keyfindeydi. Şimdi hiç kimse kendi keyfinde, şeyinde değil. Motive hariç hiçbirini, bir de Semicek'le Motive'yi dinlemeye geldim. Şimdi dinlemiyorum gördüğünüz gibi. Sevmiyorum pek sanatçıları. En çok Atil'in gelmesini isterim.
Neden?
Çok seviyorum çünkü.
Keskin.
Neden?
Ee, daha çok beğeniyorum abi.
Abi ben ilk öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum konuşmama. Devlet büyüklerimize ilk öncelikle teşekkür ediyorum. Çünkü gayet güzel bir organizasyon yapmışlar. Yani eğlenmek, sosyal sosyalleşmek gayet güzel. Öyle yani abi, güzel olmuş organizasyondan memnunuz. Her sene katıldım. Bence daha güzel. Abi şöyle söyleyeyim, ilk öncelikle bir düzen farkı var. Daha önce daha karmaşıktı gerçekten, bu farkındaydık yani. Şu an biraz daha düzenli, daha güzel olmuş. Sanatçılar abi daha iyi olabilirdi ama çok güzel de sanatçılar gelmiş. Teşekkür ediyoruz. Abi ben öncelikle Era yedi. Bir de abi kimi söyleyebilirim? Ahiyan. Ahiyan gelseydi çok güzel olur. Seviyorum abi çünkü, öyle söyleyeyim sana. Abi konuşmamı da şu şekilde bitirmek istiyorum. Kimseye benzema. Karim Benzema'yı da Beşiktaş'a davet ediyorum abi.